Keçiören Etlik'teyiz. İlk soruyu size soralım. Turgut Altınok mu Mansur Yavaş mı Ankara için?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş diyor. Siz abi?
Ben de Mansur Yavaş diyorum.
Nedeni var mıdır abi?
Düzgün, güzel çalışıyor.
Evet, o yüzden.
Turgut da iyi de AK Partili olduğu için şeye vermem. Turgut Altınok'a vermem.
Keçiören'deyiz abi. Keçiören'deyiz. Keçiören'i Keçiören yapan Turgut Altınok diyorlar.
Olabilir, AK Parti'den olmasaydı verirdim, tercih ederdim.
Teşekkür ederim. Siz abi?
Turgut Altınok.
Neden abi?
İyi adam.
İyi adam. Seviyoruz diyorsunuz. Teşekkür ederim. Turgut Altınok mu Mansur Yavaş mı?
Sormadınız.
Eyvallah.
Ben de Mansur Yavaş diyorum. Mansur Yavaş diyorum.
Neden Mansur Yavaş?
Çok beğeniyorum çalışmalarını.
Keçiören memnun değil miyiz bu Turgut Altınok'tan?
Melih Gökçek'in batırdığı Ankara'yı toparladı. Allah razı olsun diyorum.
Teşekkür ederiz. Turgut Altınok mu Mansur Yavaş mı?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş diyoruz. Var mı bir nedeni abi?
Çünkü reklama ihtiyacı yok.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Rica ederim.
Siz amcam? Beyefendi merhabalar. Turgut Altınok mu Mansur Yavaş mı?
Mansur Yavaş.
Neden Mansur Yavaş?
İyi kalpli adam ya, dürüst adam.
Turgut Altınok iyi kalpli değil mi?
O da iyi.
Evet.
O da iyi ama benim tercihim şey.
Teşekkür ederiz. Turgut Altınok mu Mansur Yavaş mı hanımefendi?
Turgut Altınok. Turgut.
Turgut Altınok. Nedeni var mıdır Turgut Altınok?
Bilmiyorum, iyi çalışıyor herhalde.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Rica ederim.
Teşekkürler. Turgut Altınok mu Mansur Yavaş mı abi?
Turgut Altınok.
Neden abi?
Çalışkan olduğu için.
Teşekkür ederiz. Turgut Altınok mu Mansur Yavaş mı hanımefendi?
Turgut Altınok.
Teşekkürler, sağ olun. Devam edelim, amcamıza soralım. YouTube kanalıyız bizim. Amcam Turgut Altınok mu Mansur Yavaş mı?
Çok iyi
Teşekkür ederiz. Amcamıza sor. Turgut Altınok mu Mansur Yavaş mı?
Mansur Yavaş gibi belediye başkanı var mı ya?
Var abi.
Kim?
Turgut Altınok.
Ya Mansur Yavaş kadar ben başkasına verir miyim ya?
Keçiören'e Keçiören. Vermez miyiz abi?
Vermem vallahi Mansur.
Diyorlar ki Keçiören'e Keçiören yapan Turgut Altınok.
Ya bırak Allah'ını seversen. AK Parti'ye bir kilo oy vermem. Ben emekliyim kardeşim. Ben emekliyim.
Evet.
AK Parti'ye oy vermem.
O yok diyor.
Yok yok.
Abim bir de diyorlar ki Mansur Yavaş yollara soyadını yazmış.
Kim yazmış hani orada?
Yerlerde yavaş yazıyor diyor ya.
Yok, hiçbir zaman yok. Turgut'a Melih Gökçek zamanındaydı. İyi Melih Gökçe Yok abi yok.
Yerlere yavaş yazmış ya abi. Arabalar Sağ olun.
Mansur Yavaş gibi efendi bir adam yok.
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş. Siz abi? Mansur Yavaş.
Yılın adamı seçildik ya, Tayyip arkamızda ya.
Yani Turgut Altınok.
Verir miyim la Tayyip'e, günahımı vermem onun ya.
Mansur Yavaş mı? Abi Keçiören'deyiz.
Tabii ki Mansur Yavaş. O Keçiören'de ben adam yerine koymayan 21 senedir, şimdi mi adam yerine koyacak?
Turgut Altınok mu Mansur Yavaş mı hanımefendi? Turgut Altınok mu Mansur Yavaş mı? Var mı abi? Buyurun abi.
Turgut Altınok başkanımız inşallah.
Neden abi?
Çalışıyor.
Abi şu an Mansur Yavaş önde gidiyor şu yaptığın şu an az bir şey.
Bence tam zıttı.
Neden böyle bir şey oldu?
Bence tam zıttı yani. Turgut Başkan önde.
Evet.
Geçin oğlum.
Teşekkür ederim. Turgut Altınok mu Mansur Yavaş?
Mansur Yavaş abi, Mansur Yavaş.
Neden Mansur Yavaş?
Turgut Altınok bu çöp konteyneri bile koymadı. Çöpleri yere atıyoruz, her yer su içinde.
Keçiören'de.
Evet, bakın her yer.
Ha, orada çöp kutusu var.
O değil abi.
Konteyner yok. Abi Turgut Altınok mu Keçiören?
Mansur
Mansur Yavaş mı?
Efendim?
Turgut Altınok mu Mansur Yavaş mı?
Vallahi oturdum, ben yaşlıyım ya, kulağım duymuyor.
Teşekkür ederim. Siz hanımefendi.
Mansur Yavaş olsun ama muhtarları da kaldırsınlar. Boş yere maaş alıyorlar.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Hiç işleri yok. E-Devlet'le her iş görülüyor zaten.
E-Devlet'te görülüyor diyorsunuz.
Aynen.
Teşekkür ederiz. Şöyle teyzemize gidelim. Evet, Keçiören Etlik'teyiz. Teyzem Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş diyor. Siz abi Mansur Yavaş, Turgut Altınok. Abisin var mı Turgut Altınok, Mansur Yavaş?
Ben emanetçiyim burada. Gelip gidiyorum.
Teşekkür ederim. Turgut Altınok mu Mansur Yavaş mı abi?
Ne?
Turgut Altınok mu Mansur Yavaş mı?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş. Siz abi Mansur Yavaş, Turgut Altınok mu?
Gerek yok ki. Emekli öğretmenim, gerek yok. Ama Şu var.
Teşekkür ederiz.
Artık dürüst olmayan insan mevhumu ortaya çıktı.
Teşekkür ederiz. Sağ
Ben girmiyorum.
Benim 10 tane verenim var. 11 tane, 12 tane Mansur Yavaş.
Hepsi Mansur Yavaş.
Evet.
Teşekkür ederim. Turgut Altınok mu Mansur Yavaş mı abi?
Mansur Başkan.
Abim Keçiören'deyiz. Turgut Altınok'un Keçiören'i Keçiören yaptığı yerdeyiz abi.
Ya ama orada çalışıyor ya.
Herkes Mansur Evet.
Yanımda çalışıyor.
Niye vermiyoruz?
Adam iyi adam, bilmiyor. Hoşuma gidiyor.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Turgut Altınok mu Mansur Yavaş mı abi?
Mansur Yavaş.
Neden abi?
Abi Mansur Yavaş çok güzel çalışıyor.
Çok güzel çalışıyor.
Evet abi. Biz Mansur Yavaş'tan memnunuz.
Turgut Altınok çalışmıyor mu abi?
Şimdi bak ben Keçiören'de oturuyorum. Kendi CHP'liyim. Turgut Altınok'a verdim.
Evet.
Parti olarak değil. İnsan olarak verdim.
Evet. Şimdi niye vermiyoruz?
Şimdi ben bu sefer Büyükşehir Belediyesi'ne vereceğim.
Evet. Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş'a veriyorum.
Teşekkür ederim. Siz abi?
Mansur Yavaş. Ben kendim AK Partiliyim. Şimdi AK Parti'ye vermem ya, Mansur Yavaş.
Turgut Altınok sizlerden oy bekliyor abi.
Yok, vermem. Verdiği sözün arkasında durmaz. Bir işim düştü ona, yapmadı. Şimdi de millete ne diyorlar? Diyorlar gelin. İşiniz düşerse gelin. İş oy bitti mi tamam. İşleri bitiyor yani. Kapılar kapanıyor. Buna böyle yani. Hep milleti kandırıyor yani.
Sağ ol abi.
Mansur ben hayatta tanımıyorum. Hiç vermemişim oy. Adam dört dörtlük adam yani.
Erdoğan Kılıçdaroğlu'na kim verdik abi?
Ben Erdoğan'a veririm.
Teşekkür ederiz.
Ben Kılıçdaroğlu'na verdim.
Sen Kılıçdaroğlu'na. Teşekkür ederiz abi. Evet, kesintisiz devam ediyoruz. Teyzemize soralım. Teyzem Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu? Var mı adayımız? Siz abi?
Turgut Altınok mu Mansur Yavaş mı?
Mansur.
Neden Mansur Yavaş abi?
Güzel çalışıyor.
Evet. Abim Keçiören'de Turgut Altınok güzel çalışmıyor mu? Teleferik bile gelmiş.
Yok, ona bir şey demiyorum. Büyükşehir'de Mansur.
Keçiören'e Keçiören yapar, Ankara'yı Ankara yapmaz mı?
Yapsın yapmasın. Mansur Yavaş.
Mansur diyoruz.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Siz abim Turgut Altınok mu?
Mansur abi, Mansur.
Neden Mansur Yavaş abi? Abim merhaba. Turgut Altınok mu Mansur Yavaş mı?
Mansur Yavaş.
Nedeni var mıdır?
Memnunum. Başka bir nedeni yok.
Teşekkür ederim. Siz abim Turgut Altınok Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş diyoruz. Sağ olun. Turgut Altınok mu Mansur Yavaş mı diye soruyoruz.
Mansur Yavaş.
Neden Mansur Yavaş?
Süper.
Turgut Altınok süper değil mi abim?
Bilmiyorum onu.
Keçiören dediğimiz abi.
Tanımıyorum bile ben onu. Tanımıyorum.
Keçiören Belediye Başkanı.
Tanımıyorum onu.
Turgut Altınok mu Mansur Yavaş mı? Buyurun abi.
Turgut Altınok.
Neden abi?
Hizmetleri iyi.
Hizmetleri iyi.
Ben bayağıdır tanıyorum adamı. Hizmet bayağı iyi.
Abi şu an anket yaptık. İlk defa Etlik'e geldik de burası da Keçiören.
Evet.
Şu an Mansur Yavaş önde gidiyor. Neden böyle oldu abi? Keçiören'e Keçiören yapan Turgut Altınok diyorlar.
Millet Şeye baksın. Yani bunu bir iyice bir değerlendirsinler. Melik Gökçek'in bıraktığı daha hala kavşaklardaki su var ya, hala o su duruyor.
Evet.
Onu bir tazelesin sonra.
Aynen duruyor. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Turgut Altınok mu Mansur Yavaş mı beyefendi?
Mansur.
Nedeni var mıdır?
Mansur dedim, boş ver. Mansur.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Siz abi?
Mansur.
Mansur Yavaş.
Evet. Hizmeti dört dörtlük yaptığı için Mansur.
Evet. Hizmet.
Keçiören'in yıllardır ben ülkü ocaklarına başkanıydım.
Evet.
Hiç şey etmedim. Parti parti gezmek değildir. Hizmet vermektir.
Hizmet vermedi mi Keçiören'e?
Hizmet. Keçiören'e ne zaman verdi? İlk rahmetlik başbuğ zamanda verdi. Ondan sonra hiç Keçiören'de ben görmedim Turgut'tan hizmet. Hizmet böyle mi olur? Şimdiye kadar öyle değildi. İlk getirdiğimizde hizmeti gördük. Ondan sonra Fazilet'e gitti. Ondan sonra AK Parti'ye gitti. Ondan sonra öyle parti gezmekle hizmet olmaz. 5 yılda gördük. PKK diyorlar. Ayıp bir şey. Çok ayıp. O da benim ülkü arkadaşım. O da ülkü arkadaşım. Ama mahsur.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Siz abi?
Mansur abi.
Neden Mansur Yavaş?
Mansur Yavaş çalışıyor abi.
Çalışıyor diyor.
Çalışıyor, evet.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Turgut Altınok mu Mansur Yavaş mı abi?
Bana sordun.
Ha, sordum size. Söyle söyle. Abim Turgut Altınok mu Mansur Yavaş mı?
Mansur Yavaş'a sonuna kadar.
Neden abi sonuna kadar?
O çalışıyor Ankara'ya.
Evet. Turgut Altınok çalışmıyor mu abi?
Çalışıyor. O Keçiören'e çalıştı.
Keçiören'deyiz.
Ben de Büyükşehir'deyim.
Büyükşehir'deyim. <laughs> O yüzden Mansur Yavaş.
Var mı itirazın? Evet.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Siz abim Turgut Altınok.
Sonuna kadar Turgut Altınok.
Neden abi?
Çünkü çalışıyor adam.
Evet. Çalışıyor diyoruz.
Çalışkan adama
Abi anket yaptık şu an Mansur Yavaş önde gidiyor abi.
önde gitsin abi.
Niye yani Keçiören?
Keçiören ya Ankara'ya Mansur Yavaş ne yapmış? Tamirattan başka bana bir gösterir misiniz ya?
Evet.
Bunlar hep şey, kaba laf.
Ne olur abi peki Ankara Turgut mu kazanır Mansur mu sizce?
Yok. Ben Turgut diyorum.
Turgut diyor. Sonuna kadar
Ailemle beraber sonuna kadar Turgut diyorum.
teşekkür ederiz. Sağ olun.
Bir şey değil.
Devam edelim.
Evet.
Evet sağ olun. Teşekkür ederim amcam. Abim Turgut Altınok mu Mansur Yavaş mı? Turgut Altınok Mansur Yavaş.
Turgut Altınok.
Siz hanımefendi Turgut Altınok Mansur Yavaş. Hanımefendi merhaba. Turgut Altınok mu Mansur Yavaş mı?
O anlamda paraları var demedim.
Turgut Altınok mu Mansur Yavaş mı abi?
Mansur Yavaş.
Nedeni var mıdır?
İyi başkan. Dürüst başkan.
İyi başkan.
Temiz.
Sağ olun. Teşekkürler. Beyefendi merhabalar. Turgut Altınok mu Mansur Yavaş mı diye soruyoruz.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Şöyle amcamıza doğru gidelim. Amcam merhaba. Turgut Altınok mu Mansur Yavaş mı?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş, teşekkür ederim. Siz hanımefendi Turgut Altınok Mansur Yavaş.
Mansur.
Mansur Yavaş diyoruz. Abim size de sonlandıralım. Turgut Altınok mu Mansur Yavaş mı?
Mansur Yavaş.
Neden Mansur Yavaş abi?
Vallahi Ankara Büyükşehir çalıştığı için.
Evet. Keçiören çalışmadı mı? Başka.
Keçiören olarak çalışıyor. O büyükşehir büyükşehir için her yere.
Evet, Keçiören çalıştı. Evet.
Onun için.
Keçiören'i düzelten Ankara'yı düzeltmez mi?
Ya, tabii ki düzeltir. Ama sonuçta büyükşehir her zaman.
Ama o yüzden Mansur Yavaş.
Ha.
Teşekkür ederiz amcam.
İyi günler.
Size sonlandırıyoruz. Teşekkürler.